Bugün Valorant oyununda sizlerle birlikteyiz. Takım arkadaşlarımızla beraber ava çıkacağız. Şimdi ekranda gördüğünüz yazı satın alma evresi. Bas B ve al diyor. Basıp alıyoruz. Yani onun üzerinde geriye sayan bir saat var. Şu anda 4 saniyeyi gösteriyor derken 2, 1 ve süre bitti. Kapı açıldı. Start verildi ve koşu başladı. Ava doğru gidiyoruz. İşte bir düşman. Şöyle saydırayım. Saydırayım şöyle. Şöyle eyvah eyvah geldi. Öldü bir. Öldürdü beni ya. Çabucak öldür. Niye böyle oluyor? Şimdi yapacağım bak. Şimdi arkadaşlar şimdi yapacağız. Böyle seri olacaksınız bu oyunda. Düşmanları önünüze kim çıkıyorsa öldüreceğiniz. İşte bu şekilde. 50 kalibre Magnum'u aldım. <clears throat> İşte böyle Magnum'la beraber koydum oturturum ya. Şu anda mekan değişti. Gördüğünüz üzere. Bunlar gene takım arkadaşlarımız. Etrafa dağılıyorlar. Buradan silah değiştireceğiz. İşte bir takım değişik tipte ve ebatta silahlar bulunuyor. Kendinize uygun olanı seçiniz. Burada kapı var. Kapatmışlar. Ama açıldı, böyle açarız. Bunlar bizim arkadaşlar. Evet, şimdi düşmanlar geldi. Geldiği gibi cevabını da aldı. Şurada pusuya yatalım. Gelene geçene vuralım. Şöyle al bakalım. Al seni aşağılık. Gene ben öldüm ya. Ben niye yapamıyorum bu işi ya? Valorant oyunu hep bana böyle yapıyor. Ne zaman başlasam böyle oluyor. Bu kez olacak. Bıçak derken tekrar bıçağı aldım. Bıçakla şansımı deneyeyim, olmadı ve düşmanı vurduk. Bir tane düşman vurduk. Bakalım ne olacak? Satın alma evresindeyiz gene. Elimde bir küre görüyorsunuz, sihirli bir küre. Bu küreden herkesin yerini bulabilirim. Kapıyı açıyoruz. Açıl susam açıl. Açılmadı. Nasıl açacağız? Açtık.
İşte gördünüz mü? Bakın oraya gizli mayın mı koymuş? Ne yapmış? Bir şey yapmış. Birisi de işemiş duvara. <laughs> Hacetini görmüş. <laughs> Ya vallahi ya. İşte bu medeniyet meselesi. Böyle orta yere köpeklerin de bokunu bırakıyorlar. Kızıyorum böyle şeylere yani. Ya köpek gezdiriyorsan bokunu al yani. Daha çok düşman öldürmem lazım. Daha çok düşman öldürmek istiyorum. Şöyle saydırıyorum, saydırayım. Al, al, al. Ya bunlar mermi israfı ya. Ya bak gene öldük. Düşman takımı yok edildi. Şimdi burada puanlama çıktı. Gene silah seçiyoruz. Bakalım şu daha iyidir ya. Pompalı. Pompalı mı ne biçim bir şey bu? Yok, bıçak. Bıçağa geçtim. Pompalı değildi o ya. 5.56 otomatik tüfek. Niye 5.57 değil ya da 5.54, 5.55 değil? Niye 5.56? Bunun cevabını uzmanlara soracağız. Şimdi ilerliyoruz bakalım ne sürprizle karşılaşacağız. Gene şu kapıyı açalım. Arkadaşlar siz önden gidin. Ben niye gidiyorum? Önden gidin, önden. Gene sidikli duvarın oradan geçiyoruz. İşemişler filan. <laughs> Aha geldi, vur. Ah işte böyle. Silah çok seri. Çok seri gördüğünüz gibi. Tıklar tıklamaz vuruyor. İlerliyoruz. Gene aynı mekanda savaşıyoruz. Bir tane daha işte bu sefer gene öldürüldük ya. Ya hiç acımadılar. Vurdular. Vallahi vurdular bana. Vurdular ya. Şuradan tırmanabiliyor muyuz? Tırmanmayacağım. Düz devam ediyorum. Gene bir düşman gene işimi bitirdi. Ne olacak böyle bilemiyoruz. Sürekli ölüp duruyoruz. Denemediğimiz silah kalmadı. Tabanca. Tabanca ile gidiyorum. Bakayım başka ne var? Tüfek alayım. Tüfek. Alayım mı? Almayacağım tüfek. Almıyorum. Spectre. Spectre bana bir yerden tanıdık geldi. Spectre. Spectre. Spectre 007 James Bond'un silahı. Spectre bence. Spectre iyi olur ya. Bir dahakine Spectre'yi alayım ben. Evet. Aa, sana bomba. Şöyle buz yaptım her yeri. Gene öldüm. Orada pusuya yatmış. Çakal. Pusuya yatmış.
İlerliyoruz. Vurduk kafadan. Kafadan vurduk. Headshot yaptım. Headshot. Ama bir tane daha düşman arkadan böyle işte yaklaşırım da sıkarım. Vurayım şunu da. Ay o beni öldürdü. Bu nasıl oluyor ya? Ben vuruyorum. Ona bir şey olmuyor. Dokunamıyorsun. O bana dokunuyor ama. Bu haksızlık. Bu oyunun zorluk ayarlarını bir gözden geçirmek lazım. Bakalım şurada birileri var. Bombayı attık. Ha geldi, vuruyorum vuruyorum. O da bana vuruyor. Gene öldürdü ya. Gene öldürdü ya. Gene öldürdü. Ya nerede? Olmuyor. Niye olmuyor acaba? Kurşun döktüreceğim. Evet. Kurşun. Kurşun döktürmem lazım. Ama ilk önce kurşun sıkacağım. Sonra kurşun döktüreceğim. Gelin lan, bıçağım var. Gelin bıçakla. Bıçakla. Bıçakla dalarım size. Bıçakla. Bakalım ne var. Kapıyı açalım. Açıl susam açıl diyoruz. Ve kapıyı hala açılmıyor. Niye açılmıyor? Çok geç açıldı. Kim yapmış bu kapıyı da? Mekanizması dandik. <laughs> Sidikli sokaktan da geçtik gene. Duvara işemişler filan. <laughs> Kokuyor. <laughs> Ha geldi. Öl, öl. Öldü. Bir tane daha öldürmem lazım. Bir tane daha öldürmem lazım. Bakıyorum, bakıyorum, dönüyorum, dolaşıyorum. Gene onlar sıkacak kafama. Öl. Ah, tam çok güzel oturdu. Yukarıda var. İyi. Şöyle bir duvar yapayım da kendimi korumaya alayım. Düşman takımı yok edildi. <laughs> Kazandınız. Güzel. <laughs> Evet, düşman takımını böylelikle bir kez daha yok etmiş olduk. Yeni bir maç, yeni bir mücadeleye tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Silahımızı hazırladık. Yine duvarları kapatmışlar. Bir yukarı domuz resmi koymuş salaklar. <laughs> Domuz yiyor bunlar. <laughs> Domuz yiye yiye domuza dönmüş bunlar ya. <clears throat> Ya bunlar domuzlaşmış bunlar. Vahşileşmiş. Açıl susam açıl. Açılsana. Domuza laf ettik ya, açılmıyor. Ha geldi. Geldi domuz, vurdu bizi ya. Vallahi bir şu domuz avını yapamadık ki. Domuzları avlayamadık. Hadi hadi oğlum hadi. Şunu bakalım şimdi ne yapalım.
Yukarı. Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Burada birisi var mıdır? Var mıdır? Yoktur. Aşağı iniyoruz. Burada bir meydan var. Duvara gene bir takım acayip gravürler, bir şeyler, bir şeyler yapmışlar. Aslan resmi bir şeyler. Bunlar çok hayvansever. Yine kaybettik. Ben konuşurken konuşurken böyle dalıyorum. Sonra böyle yeniliyorum. Bakalım silah satın alma mevcut Phantom diyor. Satın alma evresini böyle geçtik. Şu duvarı açalım. Açıl susam açıl. Açıl susam. Açıl. Ahbille çalışıyormuş. <laughs> Ahbil istiyor. <laughs> Açılmadı bak. Ahbil lazım. Ahbil ahbil. Ha bak ablaya bak nasıl vurdu kırdı açtı onu ha. İşi biliyor ha. Biz böyle kibar kibar dolaşıyoruz. Biz de anlamıyoruz ya. Biz peki etliye sütlüye karışan tipten değiliz. Ben niye bekliyorum burada? Otobüs mü bekliyorum? Onu da anlamadım. <laughs> Niye hareket etmiyor bu? Bakın biraz daha otobüs bekleyeyim belki geçer. <laughs> Ya da minibüse binerim. <laughs> Öğrenci geçiyorsa öğrenci akbili basacağım. İşte bir düşman tam denk geldik ve kafadan vurduk. Hemen silahını da alıyorum tertemiz. Ganimet çıktı. Ganimet, ganimet. Bakalım başka hangi türde silahlar var? İşte burada ne var? Pompalı var. Pompalı. Aç, aç kapıyı. Aç, tuvaletim geldi. İçeri geçeceğim. Aç. Niye açılmıyor bu kapı ya? Açın kapıyı. Cızzz. Açılmadı. Bilgisayar takılıyor. Evet. Bilgisayar şu anda düşük FPS verdi. Ama geçti. Şimdi bakalım düşmanlar çıkacak mı derken bir çatışma mı var orada? Ne var? Evet. Evet işte bu. Çok güzel temizledik. O da çok güzel denk geldi. Ondan sonra bakıyoruz yukarıda, ay öldürdü bizi. Ben ya öldürdü bizi. Ben bunları şikayet edeceğim ya. Şikayet edeceğim. Bunlar nasıl vuruyor? Ben vuramıyorum. Online oyuncuları şikayet edeceğim. Ben vuramıyorum. Onlar vuruyor. Al sana. Seni serseri seni.
İşte burada gene silahlar. Bıçak çektim. Bıçakla gideceğim, evet. Bıçakla gidiyorum. Kapıyı açalım. Vapur iskelesi mübarek. Kapı açılmıyor. <laughs> Bekliyorsun, bekliyorsun. İyice yanaşıyor, öyle açılıyor ya. <laughs> Kapıyı açmıyorlar. Millet çünkü izdiham var. Kendini aşağı atar ya. Vallahi izdihamdan aşağı düşerler. Onun için vapur iskelesi gibi bura. Vuruyor, vuruyor. Ölüyor. Gene olmuyor. Maç devam ediyor. Şöyle dürbünden bakayım, belki gelen geçen olur. Beleşten bir headshot yaparım. Aha da böyle işte. Aha da böyle. Arkadan geldi bak alçak. Öldürdüler beni. İşte adam acımıyor, vuruyor ya. Ya koydu mu da oturtuyor, çabucak öldürüyor beni. Niye böyle oluyor? Şunu mu alayım? Hangisini alayım? Ne yapayım? Şöyle değiştirelim. Değiştirdik. Açıl susam, açıl. Açıldı. Duvardan tırmandı. Evet, bu arada bazen takım arkadaşlarım ölüyor. O ben kendim öldüm zannediyorum. Bu oyunun grafikleri kötü. O yüzden arkadaşlar. Yoksa ben çok iyi bir oyuncuyum ha. Vallahi iyi oyuncuyum ha. İşte grafikler kötü olduğu için ben tam yapamıyorum. Konsantre olamıyorum. <clears throat> Şöyle bir vurdum. Mor bir duman çıktı. Enerjisini aldım onun. Diye içime çektim. Gücüme güç kattım. Ondan sonra BJK 1903 oyuncu değiştir. Başkası oynuyor şu anda. O ben değilmişim gene. BJK yapmış onu. İşte oyun dünyasıyla da alakam bu kadar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ben yeterince rezil oldum bu oyunda. <laughs> O yüzden bunu bırakıyorum. Siz gençler oynamaya devam edin. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Güle güle.